Merhaba, ben Ahu Demirdamar, öğrenci ve ebeveyn koçuyum. Bugün öğrencilerin başarıyla ilgili inanç kalıpları onların başarısını nasıl etkiler, bu konuda konuşmak istiyorum. Başarılı insanlara baktığımızda karşılaştıkları konularla ilgili zor ya da kolay şeklinde bir etiket yapıştırmadıklarını görüyorum. Özellikle bunu yapmayı istiyorum ya da istemiyorum gibi bir karar vererek harekete geçiyorlar. Çalıştığım öğrencilerimde de isteklerini, hedeflerini koyduktan sonra bu hedefi gerçekleştirmek istiyorum, bu üniversiteyi kazanmak istiyorum, bu sınavdan yüksek not almak istiyorum gibi cümle kalıplarının onları daha hızlı ve daha inançlı bir şekilde başarıya götürdüğünü söyleyebilirim. O zaman zor ya da kolay diye etiketlemenin insanların kendileriyle ilgili sınır koymaları anlamına geldiğini de düşünebiliriz. Öğrenciler örneğin tıp fakültesine girmek zor. E, tıp fakültesini kazanmak için sınava yönelik çalışmak çok zor gibi bir etiketle sınav sürecine başladıklarında her çalışmalarını zor diye düşünerek yapıyor ve gerçekten de zor oluyor ve zor geliyor. Ancak yapmak istiyorum, hedefim bu, bunu gerçekleştirmek istiyorum cümle kalıbıyla hareket etmeleri her zaman başarıyı daha gerçek kılıyor.